Noel Baba kıyafetimi de giydim.
Noel Baba kıyafeti mi giydi? O Noel Baba değil bir kere. Biz Noel Baba...
Noel Baba bu.
Efe'cim bizde Noel Baba yok ama bu kardan adam kıya kıyafeti ve çok güzel.
Bunu o zaman giyeyim mi?
Evet, o da giyi kardan adamın.
Hadi başlıyoruz.
Hazır mısın?
Hazırım. Allah.
Hadi o zaman başlayalım. Emir saklanma, sen de gel. Sana da var anne.
Hadi.
Dur bekle, kapıyı kapatacağız. Kapattık.
Kapat.
Emir ağlama, bak teyze ne getirecek. Bak aç anneannesi aç. Ay teyze getiriyor.
La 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 la.
Annem öyle ağlanmaz Emir.
Saldırın çabuk.
Saldırma çabuk.
Aa, bu ne ya? Oo.
Oo, Efe.
Bunu açacağım.
Aç bakalım, önce bunu aç. Ne çıkacak acaba?
Bu ne?
Bu ne? Aa, bu Emir'in. Abisi bu Emir'in.
Bu Emir'in.
Emir al.
Evet.
Emir al, bu senin. Bu ne? Bu ne bakalım Efe?
Aa.
Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Efe ne oldu?
Kitap, kitap var burada.
Gel.
Ne kitabı?
Kitap saati.
Aa, gel.
Aç bakalım. Ay Efe çok heyecanlandı. Heh.
Bak.
Annem dur şuradan.
Emir gel.
Güzel.
Muhteşem dedektifler.
Al.
Muhteşem dedektifler sonunda alındı. Hediyelerin biri açıldı. Bakalım baş.
Dokuzuncuymuş bu.
Bu kaçmış bakayım? Evet bu dokuz. Acaba başka ne? Efe ya bura dolu anneciğim.
Hadi hepsini. Aha, bu benim.
Ne anneciğim bunlar? Aç bakalım.
Benim gel bak.
Roblox aynen.
Bakın. Roblox mu, emin misin?
Hadi çiz.
Evet.
Hani bakayım. Aç. Oo, bu benim oldu, bu benim, bu benim.
İstersen ilk önce hepsini aç, şöyle biriktir.
Tamam tamam. Evet.
Bana ne, bu da var.
Aç bakalım o neymiş?
Bu da aynı şey.
Bir tane kitabım var. Bir tane Roblox'um var. Bunu açacağız. Nasıl açamıyorsun?
Hah, açıyorum.
Aç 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 bakalım.
Dur dur dur.
O ne?
Şura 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 şura. Bu ne?
Bu ne ya?
Bu ne?
Ne?
Aa.
O ne ya?
Bu ne?
Bir de bir dakika.
Çim adam.
Çim adam <laughs> çıktı bir tane. Bakayım.
Gülen surat.
Bakayım hani nerede gülen surat? Evet. Bunu da yapalım tamam mı? Çim adamımızı da buraya koyalım.
Bu direkt açık. Emir'in galiba.
O ne?
Hayır.
Efe bu ne biliyor musun?
Ne ya ne?
Bunu odanda duvarlara ya da tavana yapıştırdığında, ışıkları kapattığında bu yıldızlar hep sanki gökyüzündeki gibi parlıyor. Sanki tavanın gökyüzü gibi oluyor. Efe, <laughs> Efe çok güzeller ya, bayıldım.
Kimcikle beni.
Şimdi dikliyorum. <laughs> Bunu da koyduk. Koy bakalım.
Buna da bakalım.
Hangisini? Aç bakalım bunda ne var?
Aha sakız. Ay sakız diyorum.
Hayır.
Oo, Haribo seti.
Jelibon.
Aç bakalım içindekileri. Ya da dur dur şunları da açalım. Daha bir sürü şey var. Şu Haribo'yu da koyalım buraya. Bu ne?
Blok mu?
Blok.
Aa, bu kimin? Bu da mı Efe'nin?
Bu Emir'in.
Aa, bu Emir'inmiş. Oo, renkli bloklar.
Bunu da ben bile oynarım.
Bununla sen de mi oynarsın?
Da bunu anlamadım. Çok.
Emir al. Al anneciğim, bu senin.
Al canım.
Anne ev bu.
En büyükleri o mu?
Emir bak.
Aç bakalım o neymiş.
Ne? Aha.
Al canım. Al.
Halka oyunu.
Aa, evet, halka oyunu Efe.
Halka halka halka. Böyle çubukları koyuyorsun halkalara onlar geliyor.
Bunu da açıp bakalım, tamam mı? Dur, bu da burada dursun.
Ama sevdi bak. Sürekli çizim yapıyor.
Bak Emir de resim yapıyor burada. Yap anneciğim sen. Abi de bakalım bakıyor, devam ediyor hediyeleri.
Emir'de bir tane çift var.
He?
Emir'de niye bir tane var?
Emir'e de halka oyununu da teyze Emir'e almış annem.
Evet.
Halka oyunu Emir'in.
Halka oyunu da onun.
Bu ne ya?
Lego.
Vay, Lego da çıkmış Efe'ye.
Ne bu?
Vay be.
Neymiş o? Ben de merak ettim.
Aha, kovboy galiba.
Bu mu? Evet Efe, bu bir kovboy.
Pensil mi bu?
Gerçekten. Aç bakalım.
Aç bak.
Lego.
Lego mu dersin? Şunu da koyalım şuraya. Of, bu kadar hediye niye almış bu teyze, hiç anlamadım ki.
Açamıyorum bunu. Yok bu ne?
Bu ne ya? Aç bakayım bunu.
Bu ne ya? Açamadım bunu.
Burada. Heh.
Açtık. Tut. Şöyle aç.
Bu ne ya?
Tamam canım.
O ne? Vay, Lego kahramanlardan bir figür daha çıktı burada. Bunu da koyalım. Sırada ne var?
Al canım. Al canım.
Aç bakalım.
Anne sen aç, ben bakmayacağım. Yok bakamam.
Ne oldu? Heyecanlanma. Dur bakayım ne?
Hayır. Ben ben.
Gelin ben yardım edeyim.
Sihirli kutu yazıyor. Efe. Sihirli kutu yazıyor.
Sihirli kutu.
Kenara koy bakalım. Bunun içinden ne çıkacak acaba? Bu da dursun.
Bunlar kesin iyi.
Arayacaksın.
Ne?
Bunda mı?
Aç bakalım. O ne ya?
Ne uzay makinesi mi?
Bilmiyorum ki. Aç bakalım.
Anne açamadım.
Şuradan annem aç.
Ben de buna yardım edeyim sana.
O ne?
Bu ne?
Hı.
Bu da ne? Robot el. İnanmıyorum.
Gel bak.
Bu da mı ikincisi mi bu da?
Robot eller.
Efe? Ver bakayım bir tane. Bak şimdi. Robot. Bak robot elimi çalıştırıyorum.
Sen alabilir misin?
Hmm. Bak robot elimle aldım hem de bunu. Vay sen de aldın.
Ben, ben artık bir robotum.
Süper. Sen.
Hedef belirlendi.
Onu da al.
Anneciğim.
Bu da benim.
<laughs> Al bunu da.
Hayır dur.
Gel buraya. Neyse şu hediyeyi de ben kapayım bari. Şu da benim mi olsa ne? Ya. Neyse robot elleri de koyalım şuraya. İki tane de robot el çıktı.
Bunlar çok güzel.
Evet. Anneciğim diğer hediyelere bakmayacaksın mı?
Yok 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 yok. Hadi bakalım.
Yürü hadi. Hangisi sırayla? Ha, çim adamımızı da koyalım buraya.
Tamam canım. Al.
Şu ne?
Ona mı bakacaksın? O ne? O neymiş? Aç bakalım. Bakalım ne o?
Yardım edeyim mi?
Açtın mı?
Bu da sevdiğim bir yiyecek olsun bari dedik.
Açalım.
<laughs> Pringles. <laughs> Bir tane de abur cubur çıktı içinden.
Al bakalım. Al bakalım bunu da koy üstüne.
Hayır, iki tane abur cubur çıktı aslında.
Evet, bir tane Haribo çıktı, bir tane Pringles.
Gel.
Bakalım başka.
Bu galiba ee, ne bu?
O ne? Bilemedim annem, o ne? Efe?
Ne bu?
Şuralardan aç.
Yardım edeyim mi?
Evet evet teyzesi açamıyor.
Bu ne ya?
Bu da bir şey.
Heh, Emir gidiyor. Emir, Emir robot elleri almaya gitti.
Bu da bir kutu da.
Anneciğim bırak bırak oynasın.
Ya da birini o alsın, birini
Efe.
Efe? <laughs> Efe. Efe yani.
o.
Efe Hot Wheels arabası değil de Hot Wheels seti gelmiş oğlum sana. Bu nasıl bir... Oo Efe inanmıyorum. Fırlattığında resmen dönüyor Luna Park gibi. Emir bile şaşırdı.
Onu.
Bir bu da şaşırdı.
<laughs> Kaç hediye kaldı?
İki.
İki. Bu ne? Bir de bu var.
Bu ya ilk içeceği yiyecek.
Efe bu ne acayip bir şey baksana. Bak Efe elimde sıkıyorum ama tekrar şey yapıyor. Yumuşacık.
E bu da e bu da şey.
Ne?
Oo, iki tane sihirli kutum var.
İki tane sihirli kutu var. İnanmıyorum. Sonuncuyu açıyoruz. Şunu da koyayım şuraya. Ne o Efe?
Bir tane bu ne?
Bilmiyorum oğlum.
Ne bu?
Squishy.
<gasps> Ya bu da benim olsun mu? Tamam tamam, al senin olsun, tamam. Aç bakayım onu. Çok merak ettim. Nasıl bu? Ben squishy'leri çok severim. Dur anneanne açsın bize.
Açamıyorum. Peki bu, bunlar benim odama sığacak mı?
<laughs> Ya Efe, pamuk ya, pamuk bir eline alsana şunu.
Aa, robot elle.
Robot. Aa, bakayım dondurma. Dondurma yiyebilir miyim birazcık? Birazcık dondurma yiyebilir miyim? Bu hediyeler ne ya böyle? Ha?
Efe baksana, bununla baskı yapabiliyor musun? Kalpli de yapılıyor.
Efe bence ee, bu kadar hediyeyi getirdilerse sana ne lazım? Bir insan bu kadar hediye karşısında ne yapar?
Öpücük.
<laughs> Hadi koş. Koş hemen koş teyzeyi, anneanneyi öpücüğe bu. Efe. Anneciğim hadi. Kurdum dedin ya bir tane. Hot Wheels arabalarıyla. Parkur hadi gidelim yürü. Koş koş koş. Efe anahtar nerede? Heh, kitle, aç kapıyı. Girelim hemen kitle ama. Emir yoksa gelir. Bozar dedin ya, ne yaptığını da anlamadım Hot Wheels arabalarından ama. Dur ben de gireyim bir bekle. Kapat annem. Heh, kitle. Bakayım neler. Oo Efe. Bu ne böyle anneciğim?
Level'lar da var.
Evet gördüm. Kaç tane araba var bir sırada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane var bir sırada.
on iki.
Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Büyükler de var, on dört. Ve son, ha, son. Burası son. Burası üçüncü level.
Oh yeah.
O Y mi yazdın? Bu birinci şeyde, üçüncü level'da büyük arabalar var. Bunlar peki ne? Mesela o siyah ne annem? Şu siyah en baştaki.
Bu. Bu.
O evet.
Lamborghini Veneno.
Bu. Lamborghini Veneno. Güzelmiş. Peki. Tut bakalım bunu koy yerine. Peki şu?
Like.
Bu Lycan mı?
Bak.
Kapıları?
Kapıları tersten açılıyor.
Kapı, kapıları ters nasıl açılıyor bunun ya? Böyle, gerçekte de mi böyle bu araba?
Evet.
Vay canına.
Ama bu Türkiye değil.
Bu Bentley. Bunu biliyorum. Bu?
Lamborghini.
Bu da Lamborghini. Bu?
Bu ne?
Bunu biliyor musun? Bunu hatırlamıyorsun herhalde.
Pagani.
Pagani mi? Efe bunun kapıları nasıl böyle?
Şurada Pagani yazıyor.
He, kapılarını aç bakayım.
Bunun da kapıları yukarı doğru mu açılıyor? Efe bir şey değil mi? Bence en havalısı bu. Acaba en pahalısı hangisi?
Fer En pahalısı en...
Bu bir üçüncü, üçüncü level mı açık? İkinci level mı açık? Hangisi açık?
Hayır, mağaza açık.
Ha, mağaza komple açık. Büyük küçük bütün arabalar.
E, en son en sonunda bir sportif araba var. Bir iki tane, üç tane spor araba var.
E, bir sırayla şöyle bakabilir miyim hepsine? Buradakilerin hepsi peki spor? Yo, bu her çeşit araba var. İnanamıyorum, her çeşit var. Yavaş yavaş hepsine bakıyorum şu anda.
Burada Bugatti Chiron var.
Bak bak bak, bunu çok... Aa, bununla bu çok benziyor birbirine. Ha?
Lan bu
Bir dakika, elime alabilir miyim? Bak şununla şu birbirine benzemiyor mu?
o satılık değil, camı kırık.
Ha, evet. Dur yerine aynı düzenli koyayım. Bakalım devam edelim. Hiç birbirine benzeyen.
Burada Hot Wheels olmayanlar da var.
Ama anneciğim hepsi bayağı gene de demir araba gibi. Ha? Bunların hepsi demir arabalar mı?
Şu demir araba değil, şu değil, şu değil.
Hangisi? Ha, onlar Burger King'den çıkanlar mı? Dur bakalım bir devam edelim şuralara.
Evet ama en başta en başta çok popüler bir araba var. Dört tane.
En başa doğru geliyorum.
Beş tane var.
Sırayla hepsine bakalım. Aa bak bak, Audi benim en sevdiğim arabalardan. E, ama burada bir araba eksik. Boşluk var.
Onu ben aldım.
O boşluk. Aa şurada da bir tane boşluk var.
Bak.
En başlarda da boşluklar var.
Onlar onlar bak.
Ha sen arabaları aldın.
Bak en en popüler arabalar bunlar.
Ne bunlar? Hangileri? Adları ne?
Bak.
O ne?
Ee, bu neymiş?
Ama adını bilmiyorsun. Popüler diyorsun. Bir de sana bir şey diyeceğim ya. Bende de bir araba var. Bunu unutmuşsun.
Aa.
Bunu da buraya koyayım mı?
Üçüncü level'a koyma.
Tamam, üçe koymadım. Sendeki arabalar ne?
Jaguar.
O Jaguar, evet.
Ee, Aston Martin.
O Aston. Bakayım Aston Martin'e. Kırmızı arabayı her zaman çok sevmişimdir.
Mercedes.
Aa, Mercedes en son aldığımız araba. Vallahi Efe.
Camaro.
Efsane bir otopark yapmışsın.
Bunu hatırlamıyorum.
Başka var mı araba? Ha, burada var ama. Bak e anneciğim burada bir tane daha var. Burada gene arabalar var.
O, o galeriye sığmadı ki.
Demir. Ha, sığmadı diye koymadın. Daha bir de anneannelerde var. Değil mi?
Yok.
Kalmadı mı orada?
Evet de bunlar
Peki içeride Emir'in oyuncakları arasında var mı bu küçük arabalardan?
var.
Onları da onla, ha, onları da getirseydin keşke.
McLaren var.
Çok beğendim. Ha, şunları da hatırlıyorum. Bunlar da Hot Wheels serilerindendi değil mi? Annem ellerine sağlık.
Hı hı.
Çok güzel olmuş vallahi.
Hani ben odama girdim ya, bunu çalıştı.
Çok iyi yapmışsın. Televizyonu açıp mı bunları yaptın? Efsane olmuş. Tebrik ederim. Öbür elle olur anne. Böyle olmaz. Evet, başarıların devamını dilerim.